Jurnal'den iyi akşamlar. Yıllardır haber alamadığınız evladınızın bir canlı bomba olduğunu öğrenseydiniz ne yapardınız? Terör Mağduru Aileler Derneği'ni kuran İsmail Ercan işte bu korkuyu yaşayanlardan biri. Hikayesini Jurnal'e anlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliğine düzenlenen saldırıyı gerçekleştiren Ecevit Şanlı'nın yasa dışı örgüt üyesi çıkması gözleri çocuklarını örgütün elinden kurtarmak için çırpınan ailelere çevirdi. Bu çırpınan babalardan biri de bu uğurda Terör Mağduru Aileler Derneği'ni kuran İsmail Ercan. İsmail Ercan konuğumuz, hoş geldiniz stüdyomuzda kendisi.
Hoş bulduk.
Efendim 2 seneyi aşan bir mücadele verdiniz oğlunuzu bir örgütün elinden kurtarmak için.
Evet.
Fakat en sonunda farklı yerlere gitti. Basın önünde atıştınız bile. Önce şunu merak ediyorum, sormak istiyorum. Nasıl başladı bu hikaye? Hani oğlunuz Berk'in ellerinizin arasından kayması nasıl gerçekleşti?
Şöyle, oğlumuza güvenmekle başladı. Bize tatile gidiyorum diye izin aldı. Benden, annesinden izin aldı. Tatile gidiyorum diye, Marmaris'e tatile gidiyorum diye çıktı evden.
2 yıl önce oluyor bu.
Evet, 16 yaşındayken. 16 yaşındayken çocuğum işte tatile gidiyorum derken Kandıra'da dhkpc sözde öğrenci kampı olan ama terörist yetiştiren bir kampta polis vasıtasıyla öğrendik.
Polis vasıtasıyla öğrendiniz.
Tabii.
Nasıl oldu? Yani bir gösteride mi yakalandı, gözaltına mı alındı? Nasıl öğrendiniz?
Yok hayır. Biz tatilde biliyorken yani her akşam da görüşüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Her akşam olmasa da gün aşırı.
Hı hı.
Yalnız belli bir saatlerde 11.30-12 arası veya 11-12 arasında
Hiç şüphelenmediniz mi? Veya sizi böyle merak uyandıracak bir şeyler yaşanmadı mı?
aslında şüphelenmedim değil. Çünkü oğlum daha önce bir holigan, Buca taraftarı bir holigandı. Yani holigan olmadı, öyle kırıp dökmesi yoktu ama Buca maçlarını kaçırmayan, saçlarını jöleleyen böyle şey bir tipti. Ne diyeyim ben size, çağın gençleri gibi yaşayan bir tipti. Cana yakın, sevecen, çevresi tarafından çok sevilen birisiydi. Hayat doluydu, neşeliydi. Çocukta son zamanlarda bir ağırlaşma oldu. Ve Sol içerikli kitaplar okumaya, dergiler okumaya başladı.
Peki böyle ailede politik birileri veya politika konuşma gibi alışkanlıklar veya hani bu yani politikaya yakın isimler var mıydı?
Ben hayır hayır hayır, kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle politikayla ilgilenen kesinlikle olmadı.
Hı hı.
Yani yok da.
Peki ne kadar sürdü bu tatil ve bu süreç?
25 gün sürdü.
Hı hı.
25 günün sonu, yani dediğim gibi her akşam görüşüyoruz. Çocuk kendisi, bazen de arkadaşları, Berk işte yürüyüşe çıktı veya Berk oğlum telefonu niye açmıyorsun? Denizdeydik, açmadık, şarjı bitti gibi böyle kaçamak cevaplar. Sonra 25 gün sonra öğrendik ki polis arkadaşlardan DHKPC'nin Kandıra'daki öğrenci kampı adı altında yapılan kampta eğitim görmüş. Ve bu eğitimi bu öğrencilere veren de Çağdaş diye geçinen o avukatlar, şu an tutuklu olan avukatlar veriyordu.
Peki şunu sormak istiyorum. Kampta olduğunu öğrendiniz. Sonra ne oldu? Nasıl bir süreç başladı? Sizin yanınıza döndü mü?
Ben de Kandıra kampından sonra İstanbul'daki o meydanında Federasyon binası dedikleri yerde 2 hafta kadar kaldı. Sonra İzmir'e döndü. İzmir'de öyle bir şey yaptılar ki döner dönmez sanki polis bize baskı yapmış, işte etkilemiş gibi bunlar kalktılar, basın açıklaması yaptılar.
Sizi etkilemiş gibi mi davrandı?
Ki üstelik benim ve eşimin ismini zikrederek.
Ne hissettiniz o anda?
İsmimizi kullanın. Yani ne hissedebilirsiniz? Benim hiçbir şeyden haberim yok. Sanki ben onları oraya çıkarmışım. İşte polis bana baskı yapıyor gibi şeyler. Tamamen yalan. Şimdi ben, pardon, affedersiniz.
Peki bir basının önünde atıştınız tabii karşılıklı, evet.
Bir saniye lütfen. Şimdi ben size bir şey soruyorum. Bunlar bize halk çocuğu falan diyorlar. Şimdi benim çocuğumu kandırıp oraya götürüp Kandıra kampına götürüp eğiten ve her telefonu açtığımda da Berk yürüyüşe gitti, Berk şuraya gitti, Berk buraya gitti diyen yalan söyleyenler kendine devrimci diyor.
Ulaşmanızı engellediler.
Burada polisi aklamak kesinlikle haddime de değil, bana da düşmez. Polis beni arıyor, çocuğunuz burada diye söyleyen kim suçlu, kim burada yalancı? Biri bana yalan söylüyor çocuğumu, eğitim, terör eğitimi veriyor. Biri benim çocuğumu buluyor, bana haber veriyor. Eğer polis bana haber vermemiş olsaydı belki gizli gizli daha çok gidecekti.
Peki siz şimdi bu kampın ardından çocuğunuza ulaşmaya çalıştınız herhalde, konuşmaya çalıştınız ama bir basın açıklamasına mı döndü bu iş?
Evet, basın açıklaması yaptım.
Karşılıklı basının önünde bir konuşmanız oldu ve o görüntüler de var. İsterseniz önce onu izleyelim, üzerine tekrar bir konuşalım, olur mu?
Şimdi o basın açıklamasından değil de bunlar açlık grevi yaptılar.
Evet.
Sözüm ona Parasız eğitim ki benim oğlumu eğitimini kestiler, terörist yaptılar.
Evet.
Şu an cezaevinde olduğuna göre, onlarla beraber olduğuna göre terörist sayılır. Hüküm giymemiş olsa da. O açlık grevleri yaptıkları zaman ben bunların karşılarına çıkmıştım. Orada da bana iftira attılar. Her zaman olduğu gibi yalancı, bunların tek şeyi o. Yalan, iftira, karalamak. Bunun üzerine politikaları. Bana dediler ki polis attı diye, beni oraya çıkardı diye basın açıklaması yaptılar. Yeni Asır Gazetesi'nin önünde. Benim son anda haberim oldu. Gittiğimde oraya çocuğumu konuşturuyorlardı. Gazeteciler soru soruyordu.
Tamam, bunu bu görüntüleri bir izleyelim biz.
Tamam. Oğlum polis sayesinde dhkpc kamplarında Kandıran'ın Dağ köyünde.
Yalanlar, hayır, dhkp kamp diye bir şey yok. Yalan, bu tamamen polisin şeyidir, komplosudur.
Evet.
Madem böyle bir yasa dışı bir kamp vardı, niye gelip basmadılar?
Oğlum kendisi de söylemiştir.
Tartışanlar babayla 17 yaşındaki oğlu. Tartıştıkları ise aile içi bir mesele değil, oldukça siyasi.
Yani bu ülkede demokratik, bilimsel, parasız bir eğitim getiresiye kadar ben mücadeleme devam edeceğim.
Baba İsmail Ercan, oğlunun yasa dışı gruplar tarafından kandırıldığını düşündü ve kendi deyimiyle onu örgüt elinden kurtarmak için uğraşmaya başladı. Dev Genç'in düzenlediği iki ayrı gösteriye geldi, oğlunu gruptan çekip aldı. Oğlu ise babasının bu çabasına son derece tepkili. Çünkü lise öğrencisi genç yasa dışı bir şey yapmadığını söylüyor. Ne arkadaşlarından ne de davasından vazgeçeceğini belirtiyor. Ve dahası polisin babasını kandırdığını savunuyor.
Komplocu İzmir polisi babamı kandırarak yalan yanlış açıklamalar yaptırdı.
Gencin tepkisini çeken bir grup daha var. O da konuyu çocuğunu terörden kurtarmaya çalışan baba olarak yansıtan medya.
Buyurun, neyle ilgili? Pankartın önünde neyle ilgili?
Bu yüzden İzmirli liseliler bugün de bir eylem yaptı. Amaç basın açıklamasıydı. Hal böyle olunca kameralar eş zamanlı iki protestoyu, aslında daha çok baba oğul atışmasını kaydetti.
Babam İzmir polisi yalanlarına inanıp...
Evet, böyle bir atışma yaşadınız basının önünde. Ne hissettiniz?
Yani oğlumun orada bana cevap vermesi, bana yalan, polisin kullanılmış olduğumu söylemesi tabii çok acı geldi bana.
Hayır, oğlunuzun yani o bir evladın böyle bir açıklama yapması ne hissettiriyor?
Çünkü
Hakikaten anne baba.
yani bir baba için en kötü, işte onu söylüyorum ben de. Bir baba için en kötü şey. Bir evlat babasına yalancısın diyebilir mi? Yani benim tek mücadelem çocuğumu bunların elinden kurtarmak.
Hı hı.
Bakın aynı şey geçen gün Çağlayan Adliyesi'nin önünde de oldu. Oradaki baba aynı şekilde kızı tarafından sen polis kullanıyor seni, sen televizyonlara onun için çıkıyorsun diyor. Oysa babanın bir feryadı. Yani Bizi karalamak için bildiri bile yayınladılar. Benim için uyuşturucu, kadın ticareti, tecavüz, böyle akla gelmeyecek iğrenç iftiralar atarak bildiri dağıttılar sokağıma, evimin kapısına.
Örgüt tarafından mı atıldı bunlar?
Evet. Yani bunların tehditleri, bu yalanlar hiç bitmedi.
Peki az önce izlediğimiz görüntüler 2011'de yaşandı.
Evet.
O günden sonra bu medya önündeki atışmadan sonra neler oldu peki? Ne yaşandı?
Çocuğum ondan sonra normal evine gelmeye başladı. Yani geliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ta ki açlık grevi yaptıklarının çadırı açtıklarında oradaki olaydan sonra bir daha benden bağını kopardı. 13 Aralık'ta açlık grevi söz yani onlara göre.
Şeyde miydi, grevde miydi? Hı hı.
13 Aralık, evet.
O da mı katılmıştı yani? Evet.
13 Aralık'ta da Malatya Kürecik'e gittikten sonra bir daha eve gelmedi.
Bir daha eve gelmedi.
Gelmedi.
Ne kadar zamandır şimdi cezaevinde?
Aralık ayında yakalandı.
Aralık ayında girdi.
Biliyorsunuz o 75. Cumhuriyet Okulu muydu? İsmini tam hatırlayamıyorum. Orada polis memurunu şehit eden terörist, yaralı ele geçen teröristi destek için hastaneye gidip orada polisle mukavemetten dolayı cezaevine alındı.
Peki şunu sormak istiyorum. Bir baba olarak içeride olması çocuğunuzun sizi daha mı çok rahatlatıyor sokakta olmasındansa?
Çok acı ama maalesef öyle. Beni çok rahatlatıyor.
Cezaevinde olmasını tercih ediyorsunuz.
Gayet tabii. Seviniyorum şu an içeride olmasına.
Peki içeride ceza alması, içeride olması daha çok bilenmez mi?
İşte acı olan da bu.
Yani tam tersine daha çok uzaklaşmaz mı sizden? Daha çok hani o isyan duygusu daha çok kabarmaz mı?
Ama ben de öyle düşünmüyorum. Yani onlar muhakkak olacaktır.
Hı hı. Çünkü 18 yaşında genç bir çocuktan bahsediyoruz.
Ama evet. Ama maalesef ben de şunu düşünüyorum. Diyorum ki hiç olmazsa oğlum içeride canlı bomba olma ihtimali yok.
Hı hı. Peki bu elçiliğe yapılan canlı bomba saldırısını izlediğinizde filan iyi ki çocuğum içeride mi duygusuna kapıldınız?
Maalesef öyle düşündüm.
Hı hı.
Yani benim oğlum da olabilirdi. Yazık. Yani bunlarla mücadele için ben dernek kurdum.
Evet, bir dernek kurdunuz.
Şimdi
Ne kadar şey var orada? Aile var. Kaç kişi?
şu an 20-25 civarında aile katıldı.
Sayı var mı? Hı hı.
Bilhassa bu son onların operasyonundan sonra birçok aile bize başvurdu.
Hı hı. Hı hı.
Zannedersem devamı da gelecektir. İstanbul'da çalışmalarımız olacak. Onlara karşı her tarafta, her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Çocuklarımızı bunların eline bırakmamak için, çocuklarımızı kurtarmak için. Benim ailelere bir mesajım olacak. Lütfen çocuklarınızı, arkadaşlarını iyi seçin. Yani onların seçmesine bırakmayın. Siz de kontrol edin. Ben bunun acı gerçeğini yaşadım. Çocuğuma inandım, güvendim. Arkadaşına onay verdim. Ama başımıza gelenleri görüyorsunuz.
Şimdi siz böyle bir çocuğunuz içeride böyle bir şeye bulaşmış ve de siz haklı olarak üzülüyorsunuz, içeride olmasına seviniyorsunuz. Peki bir canlı bombanın veya saldırıya uğrayan bir örgüt üyesinin ailesini bir siyasetçi ziyaret etse, hani sizin gibi aileler değil mi, çocukları var, hepsi böyle şeyler yaşanıyor. Nasıl bakıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi canlı bombanın ailesini seyretmesi, o ailenin canlı bomba olması o ailenin suçu değil.
Siyasetçiler eleştiriliyor ya bu konuda, o yüzden size sormak istedim.
Belki.
Bir aile ne hissediyor?
Şimdi bakın. Hüseyin Aygün beyefendi bir terörist, yani bu ülkemizin başına bela olan terör örgütünü kuran elebaşlarını ziyaret etti.
Ailelerini.
Kuran elebaşlarını ziyaret etti. İnsanlık göreviymiş. Onu bir kenara bıraktık. Ama çocuklarımızı terörü bulaştıran, onlara yasal haklarını öğreten, onlara eğitim veren Çağdaş Hukukçular Derneği adı altındaki avukatlara da destek verdi. Bence Hüseyin Bey açık açık ne olduğunu açıklamalı.
Şimdi sizin söylemenize göre sizin çocuğunuz da böyle görünüyor dışarıdan bakıldığında, değil mi? Siz çocuğunuzun genç, işinde yani okuluna giden bir çocuk olduğunu düşünüyorsunuz.
Gayet tabii. Benim çocuğum bakın 16 yaşında bulaştırıldı bu işe.
Evet, bulaştırıldı diyorsunuz.
Tam bülûğ çağında kandırıldı.
Dolayısıyla ailelerin, bizim bir konuğumuz vardı. Sezgin Tanrıkulu, CHP Başkan Vekili, Grup Başkan Vekili ve demişti ki taziyelerde, ortak acılarda birleşilmeli demişti. Siz ne düşünüyorsunuz böyle bir çocuk, hani çocuğunuz ister istemez böyle bir şeye bulaştığı için? O yüzden sormak istiyorum.
Ben Sezgin gayet tabii olabilir, insanlık gereği bu yapılmalı. Ama benim Sezgin Bey'e bir şeyim, şehit edilen en son polis Erzurumlu. İsmini şu an, soyadının Taştan olduğunu biliyorum da ismini şu an hatırlayamıyorum. Neden acaba onu evini ziyaret etmeyi düşünmedi? Madem ki birleştirilecekse onu neden düşünmedi?
Bir önceki Sarıgazi canlı bombada evlenmek üzere olan genç bir polisi şehit eden, şehit olan o polisi neden ziyaret etmeyi düşünmüyor?
Siz de diyorsunuz ki iki tarafta o zaman aynı şeyi yapmalı görüşündesiniz.
Sayın Aygün'e ben buradan sesleniyorum. O teröristleri yetiştiren avukatlara destek verdiği kadar bu ülkenin memurunu hiçbir şeyden bir haber, evrak götüren, adliyeye evrak götüren bir memuru arkasından infaz ediyorlar. Bu aileyi neden ziyaret etmiyor? Teröristi ziyaret ettiği gibi. Neden? Bunun terörist kadar bir değeri yok mu Hüseyin Aygün'ün gözünde?
Siz madem böyle bir söylemde bulunuyorlar, o zaman yapmalılar gereğini diyorsunuz.
Yapmalılar.
Peki
Ben bir şey daha, affedersiniz. Bu terör kamplarıyla ilgili bunların ben terör kampları olduğunu söylemiştim yazlık. Başka bir CHP milletvekili de İçişleri Bakanlığı'na şöyle bir soru önergesi vermiş. Buralar tamamen öğrenci kampı. Polis buraya gidenleri fişliyor, aileleri fişliyor, ailelere baskı yapıyor diye soru önergesi vermiş. Bu ailelerden biri benim. Polis beni aradı. Benim çocuğumun orada olduğunu ben polisten öğrendim. O CHP milletvekiline soruyorum. Ve bir şey daha. Ağustos ayında beni darp edip hastanelik eden iki tanesi o eğitim kamplarında eğitim görmüş. Bu mu öğrenci kampı? Beni darp edenlerden biri de örgütten ayrılan bir bayanı da infaz eden kişi. Bu bu kamplarda eğitim gören birisi.
bütün bunlardan çocuğunuzun haberi var mı size yapılanlardan?
Gayet tabii vardır.
Ne düşünüyor? Konuşuyor musunuz? Cezaevine ziyarete gidiyor musunuz?
Hayır. Gittim, görüşmedi, görüşe çıkmadı.
İstemedi mi sizinle görüşmeyi?
İstemedi.
Hala mı tepkili?
Hala tepkili.
Hı hı.
Annesiyle görüşmek istiyor.
Peki son şunu da sormak istiyorum. Şimdi parasız eğitim için gösterilere katılmak, pankart açmak veya işte istedikleri bir hakkı savunmak, bir taraftan da hani apolitik gençlik yetiştirmek mi, haklarını arayan bir gençlik olmalarını sağlamak mı? O denge bir baba için nerede duruyor?
Şimdi bakın.
Nedir bunun dengesi?
Şimdi bakın. Denge olması için bazı şeylerin gerçek olması lazım. Şimdi bunlar ilk parasız eğitimden önce Kürecik için çıkıyorlardı meydana, basın açıklamaları yapıyorlardı, yürüyüşler yapıyorlardı. Orayı unuttular.
Parasız eğitim diye çıkıyorlar. Peki benim oğlumu okulundan ettiler. Benim oğlum okulundan edildi ve şu an cezaevinde. Siz buna devrimcilik mi diyorsunuz?
Bırakın parasız eğitimi, eğitimi kalmadı diyorsunuz.
Allah aşkına siz buna devrimcilik diyebilir misiniz?
Hı hı.
Açın onların internet sitelerini, dergilerini, yasa kandan, kinden, nefretten başka hiçbir şey yazmaz.
Yani siz gerçek bir hak arama eylemini desteklersiniz ama bunların göstermelik olduğunu düşünüyorsunuz.
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Doğru mudur bu? Anladım.
Bunlar, şimdi bunları da bıraktılar, kentsel dönüşüme kafayı taktılar. Onlar için eylem yapıyorlar.
Konular güncelleniyor diyorsunuz.
Yani ben insanlara, halka şunu söylemek istiyorum. Bunlar tamamen bunları kullanarak çocuklarımızı meydana sürüyorlar. Neden o avukatları, bunların örgüt liderleri bir gün kendilerini canlı bomba yap? Neden panzerlerin önüne çıkmıyorlar? Neden o tazikli suyun önüne onlar çıkmıyor?
Çocukları kullanıyorlar mı diyorsunuz?
Gayet tabii. Bakın bir de bunların müzik grupları var. Bayrampaşa'da izin almadan konser vereceğiz diye yüzlerce bilet satıyorlar. Yüzlerce bilet satılıyor. Ama salonla anlaşmaları yok, valilikten izinleri yok. İnsanları oraya topluyorlar. Bilet sattığı insanları. Bunların içine de kendi örgüt elemanlarını sokup provoke ediyorlar.
Hı. Peki şunu da sorabilir miyim? Hı hı.
Pardon, affedersin bitireyim. Görüntülerde çok net anlaşılıyor. Bunların avukatlarından biri, elebaşlarından biri el kol hareketleriyle karşıda bekleyen polise saldırmaları için işaretler veriyor, hareketler gösteriyor. Ve bu adam arabasını biniyor, uzaklaşıyor. Polise başlıyorlar taş atmaya, molotof atmaya.
Peki
Ondan sonra da diyorlar ki polis grup yorumu susturamaz. Yani çocuk bilet satıyorlar, izin almıyorlar, valilikten izin almıyorlar, salonu ayarlamıyorlar, milleti sokağa döküyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar ki polis izin vermedi.
polisin böyle gösterilerde tazyikli su, biber gazı filan bu tür şeyler kullanmasına nasıl bakıyorsunuz? Çünkü sizin gibi ailelerin çocukları var orada. Siz bunu destekliyor musunuz? Karşı mısınız? Ne düşünüyorsunuz?
Yani bir yere kadar. Ama her şeyin de bir sınırı olmalı. Her şeyin de bir sınırı olmalı.
Polis bunu yapmakta haklı mı yani?
Ya zaman zaman. Zaman zaman. Yani hepsine ben haklıdır diyemem ki. Çünkü ben birebir yaşayamadım. Yani görmediğim ki ne olduğunu tam bilmiyorum. Ben her tazikli su yapılan olaylarda olmadığım için bir şey diyor. Ama bunun içinde %90'da tahrik var.
Anladım.
Demin anlattığım gibi grup yorumun konser vermesi gibi. Polis orada bekliyor. Konser vermek için hiçbir izinleri yok. İnsanlara biletler satılmış. Ondan sonra çıkıyorlar.
Basın açıklaması, türküler susturulmaz. Halaylar sürer. Tamam, canı gönülden istiyoruz bunu. Ama yasal çerçeve içinde. İzin alın. Alıyorlar salonlarda her tarafta Grup Yorum'da çıkıyor sahneye. İnsanlar da seyrediyor.
Hatta izin alınsın, oğlumuzla birlikte gidelim izleyelim mi diyorsunuz?
İzli. Gayet tabii. Ama 2 sene önce, 3 sene önce ben bunları severek, içten gelerek dinliyordum.
Dinliyor muydunuz?
Dinliyordum.
Hı hı.
Ama hatta oğlum bu işlere girmeden önce bir elemanları gece yarısı gözaltına alın diye için için tepki göstermiştim polise.
Anladım.
Ama şu ortamda ne kadar haklı olduklarını görüyorum.
Anladım. Size Allah sabır versin diyorum o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Kısa bir reklam aramız var.
Ben teşekkür ederim.
Bizden ayrılmayın lütfen.